Yalnız Kedi Miran ve Ceylan Ciran'ın masalı. Bir zamanlar, ağaçlarla dolu, yemyeşil bir ormanın kenarında küçük bir köy vardı. Bu köyde, adı Miran olan turuncu renkli, tekir bir kedi yaşardı. Miran, diğer kedilerin aksine, hep tek başına olmayı severdi. Güneşli günlerde en sevdiği şey, kimsenin bulamayacağı gizli bir yerde uyumak, yağmurlu günlerde ise damla damla akan suyu izlemekti. Diğer kediler bir araya gelip oyunlar oynarken, o hep uzaktan izler, sonra da kendi yoluna giderdi. Bu yüzden herkes ona Yalnız Kedi Miran derdi. Miran'ın bu yalnızlığı, ormanın derinliklerinde yaşayan küçük bir ceylanın dikkatini çekiyordu. Ceylanın adı Ciran'dı ve o da Miran gibi yalnızdı. Annesi ve babası çok önceden avcılar yüzünden kaybolmuştu ve o da tek başına kalmıştı. Her gün otlamak için Miran'ın yaşadığı köyün yakınlarına gelir, Miran'ın sakinliğini ve yalnızlığını hayranlıkla izlerdi. Ciran, Miran'ın yanına gidip onunla konuşmak istiyor ama Miran'ın kendisinden korkacağını düşünüp cesaret edemiyordu. Bir gün, Miran her zamanki gibi ormanın kenarında, küçük bir dere kenarında uyuklarken, ormanda büyük bir yangın çıktı. Alevler hızla yayılıyor, hayvanlar paniğe kapılıp kaçışıyordu. Miran, dumanı ve ateşi görünce hemen ayağa fırladı. Ateşin geldiği yönden kaçarken, bir çalılığın içinde bacağı sıkışmış, korkudan tir tir titreyen Ciran'ı gördü. Ciran, kurtulmak için çırpınıyor ama bacağı bir türlü sıkıştığı yerden çıkmıyordu. Miran, Ciran'ı görür görmez durdu. Yalnızlığının getirdiği o sakinlik ve soğukkanlılıkla Ciran'a yaklaştı. Ciran, bir kedi tarafından yenileceğini düşünerek gözlerini kapattı. Ama Miran'ın niyeti bambaşkaydı. Ciran'ın sıkışan bacağına doğru usulca ilerledi ve keskin pençeleriyle çalılıkları kesmeye başladı. Birkaç denemeden sonra, Ciran'ın bacağı kurtuldu. Ciran, kurtulmanın verdiği rahatlıkla Miran'a baktı. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Bana yardım ettin." Miran, başını salladı. "Kaçmamız lazım," dedi. İkisi de koşmaya başladılar. Miran, hızlı ve çevik adımlarla öncülük ediyor, Ciran da ona yetişmeye çalışıyordu. Yangın, tüm ormanı sarmadan güvenli bir yere ulaştılar. Bir mağaranın içinde, nefes nefese kalmış bir şekilde dinlenmeye başladılar. Artık yalnız değillerdi. O günden sonra, yalnız Kedi Miran ve yalnız Ceylan Ciran, birbirlerinin en iyi arkadaşı oldular. Miran, Ciran'a korkularıyla nasıl yüzleşeceğini, Ciran da Miran'a başkalarıyla nasıl bağ kuracağını öğretti. Ve böylece iki yalnız ruh, birbirini bularak sonsuz bir dostluk kurdu. Eğitimci yazar Ramazan Çetin.